Bahattin Nakşibendi Hazretleri Gadivet denilen bir yere gitmişti ziyarete. Orada bulunan talebelerden biri yemek getirdi. Nakşibendi Hazretleri buyurdu ki, şöyle yemeğe baktı. Bu hamuru yoğuran, yemekleri pişiren kimse işin başlangıcından nihayetine kadar gadap halindeydi. Bu yemeği pişirirken öfke halindeydi. Bundan dolayı biz bu yemeği yemeyiz dediler. Zira böyle yapılan yemeklerde bir hayır, bereket yoktur. Belki de şeytan yemek yaparken hep onunla bulunmuştur. Bizler böyle bir yemeği yemeyiz dediler. Bahattin Nakşibendi Hazretleri yine talebelerine şu öğütte bulunurdu. Yenilecek bir gıda ne olursa olsun gaflet içinde gazapla veya nefretle hazırlanırsa onda hayır ve bereket yoktur. Zira ona nefis ve şeytan karışmıştır. Böyle bir yiyeceği yiyen kimsenin kalbinde ilahi sır ve hikmetlere karşı duygusuzluk ve hantallık meydana gelir. Gaflete dalmadan hazırlanan ve Allah-u Teala'yı düşünerek zikirle yenen helal yiyeceklerden de hayır ve ruhaniyet meydana gelir. İnsanların halis ve salih ameller işlemeye muvaffak olmayışları yemedeki ve içmedeki bu hususa dikkat etmemelerindendir. Ki o zaman da bunu buyuruyor. Bir de şimdi hesap edelim. Ne hal olursa olsun, bilhassa namazda huşu ve hudu halinde bulunup zevkle ve gözyaşı dökerek namaz kılabilmek, helal lokmayı Allah Teala'yı hatırlayarak hazırlayıp yine onunla huzurundaymış gibi yemeğe bağlıdır. Vücuduna haram lokma karışmış bir kimse nasıl ibadetten tad alabilir buyuruyor. Demek ki bugün bilhassa bu kazancımıza çok dikkat etmek lazım. Yediğimiz yemeğe de çok dikkat etmek lazım. Bir besmeleyle mi? Kelime-i tevhidle mi pişiriliyor yoksa bir gafilane olarak mı pişiriliyor? Yani bu her yediğimiz lokmanın maddi şeyi karşısında manevi bir şeyi faydası veyahut da bir zararı olduğunu düşünmemiz lazım. İki şey insan ruhunda çok müessirdir. Bir, aldığımız gıdanın helaliyeti ve onu yerken, pişirirken gaflette olmamak. İkincisi de beraberinde bulunduğumuz insan. Sohbeti şöyle toplarsak, Anne babanın bir kucağında dünyaya geldik. Dünyadan haberimiz yoktu. Fakat giderken amellerimizle gideceğiz. Amellerimizle gömüleceğiz. Amellerimiz de dualarımız gibi kabule muhtaç. Hülasa hayatımızın her safhasını İslam'la kıyas etmek bir fiili kıstas olması. Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyyenin hayatımızda bir fiili kıstas olması. Hayatımızın her safhasında. Kimi yerde unutuyoruz. İkincisi, ruhaniyeti arttırmamız için, bir enerji almamız için Cenab-ı Hak vel müstağfirine bil eshar buyuruyor. Seherlerde istiğfar ederler buyuruyor. Seherlere muhtacız. Bütün peygamberler uyanık seherlerde. Bütün mahlukat uyanık. Cenab-ı Hak bütün mahlukatı kaldırıyor, uyandırıyor. Vel fecri buyuruyor, fecre yemin olsun buyuruluyor. Velhasıl seherlerde uyanık olmak, seherlerde Cenab-ı Hak istiğfara davet ediyor. İbadete davet ediyor. Kelime-i tevhid olacak. İmanımızı tasdik edeceğiz. Gündüzüne bu imanın, kelime-i tevhidin tatbikatı olacak. Salavat-ı Şerif Efendimiz'e yakınlığımız artacak. Efendim buyuruyor, bütün zevkleri, lezzeti kökünden yok eden ölümü çok çok anınız. Bir tefekkür olacak. Cenab-ı Hak anmakla iç alemimizi daha nurani hale getirmek gayret içinde olacağız. Gündüzleri de bu ruhaniyetle gündüze gireceğiz. Seherin ruhaniyetiyle, o enerjiyle gireceğiz. Orada Cenab-ı Hak da buyuruyor, "Kûnû me'as sâdıkîn", sadıklarla beraber olun. Sohbetlerimiz ayrı bir güzellik olacak inşallah. Oradan enerji alacağız. Eshab-ı kiram sohbetle, sohbet sahibi aynı kökten gelir. Burada Efendimiz'den bir bu namaz hususunda bilhassa namaz. Bir gün sahabe diyor ki Ebu Hüreyre Allah Resulü bir namaz kıldırdı. Selam verdikten sonra bir sahabeye döndü buyurdu. Halbuki Efendimiz mihraptaydı. Fakat Efendimiz arkadan da görürdü. Ey filan dedi, namazını güzel kılmayacak mısın buyurdu. Tadil erkan çok dikkat edin. Namaz kılan kişi hiç nasıl namaz kıldığına farkında olmaz mı dedi namaz kıldığını. Kimin huzurunda olduğunu farkında olmaz mı? Kıldığı namaza bakmaz mı? Zira namazı ancak kendisi için kılmaktadır. Vallahi ben önümden nasıl görüyor, arkamdan da o şekilde görmekteyim. Yani onu ikaz etti, namazını dedi, böyle dedi, huşuyla kılmamız, tadil erkanla. Hacı Hasan Attar Hazretleri'nin şöyle bir müminlere bir nasihatı var. Devamlı Müslümanın işine koş. Fakir ve yoksullara yardımcı olmak için çok çalış. Bilhassa bugün hidayetlere vesile olmak için. Eğer bir Müslümanın işini bitiremezsen, hiç olmazsa onun gamını çek. Bu çok mühim bir nokta. Eğer bir Müslümanın işini bitiremezsen, hiç olmazsa onun gamını çek. Gece onun acısını duyarak uykuya dal.
Bu davranışla bir inşallah sana fetih kapıları açacaktır. Hassas bir gönül istiyor Efendimiz. Evliya Allah hassas bir gönül istiyor. Hacı Ebu Nasır Parsa Hazretleri de şöyle bir vaazda bulunuyor. Bir topluluğun içinde istiğfar olduğu sürece bela ve azap onlardan uzaklaşır. İstiğfar oldukça bela ve azap uzaklaşır. İstiğfar bir kimin diliyle estağfurullah demesi değildir. Bu çok mühim. Bir kimsenin diliyle estağfurullah demesi değildir. Bilakis onun söz ve amellerinin tamamen affolmaya sağlayacak şekilde olmasıdır. Öyle bir istiğfar olacak ki onu kalben duyacak, ameli salihlerle teyit edecek, bu da onun affına vesile olacak. Okunan ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak bu takva yolunda olanlara bir müjde veriyor. Herkesin dünyevi durumuna göre ölüm tecelli edecek, son nefes tecelli edecek. Okunan ayette de ilk ayette Rabbim Allah'tır deyip, yani ilahi istikamette olup, Kur'an ve sünnetin istikametinde olup, sümmestakamu, yani Allah Resulü'nün o ruhani izinde gidenler için melekler onun son nefesinde canı gırtlağa geldiği an melekler iner. Onlar korkmayın, üzülmeyin. Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinin derler. Yani imtihan bitmiş oluyor artık. Bir şehadetname geliyor Cenab-ı Hak'tan. Ondan sonra melekler devreye giriyor. İkinci ayette de melekler der ki biz sizin dünya hayatında da ahiret hayatında biz sizin dostlarınız derler. Ve cennetin o güzelliklerinden bahsederler. Ondan sonra ayetlerde ezan okundu. Kim bu vasfa sahip olacak? Onların da şeyini bildiriyor. Kur'an'la Allah'a çağıran, Kur'an'la amel eden, Kur'an'la Allah'a davet eden, ameli salihler işleyen ve ben Müslümanlardanım diyen, Müslüman şahsiyet, Müslüman karakterini temsil eden, bu kişinin sözünden daha, daha güzel söz var mı? Yani en güzel söz, bunu İslam'ı yaşayarak tebliğ edenin sözü olduğunu, Müslüman karakter ve şahsiyetin temsil edenin sözü olduğunu Cenab-ı Hak bildiriyor. Cümlemiz Cenab-ı Hak bu okunan ayet-i kerimelerin şumulüne dahil eylesin. Burada uzak yerden gelenler var gördüğüm kadarıyla. Allah razı olsun. Bir yine hatırıma gelen bir hadis-i şerifle sohbetini bitirelim. Efendimiz bu eski devirler Beni İsrail zamanında bir hadiseyi naklediyor. Bir kişi bir köye gidiyor. Köye giderken bir kişiyle karşılaşıyor. O kişi diyor ki, sen kardeşim o köye gidiyorsun. Ben de aynı o köye gidiyorum. Bir alışverişim varsa, dünyevi bir işim varsa, alışverişim varsa ben yine bu senin köyünden geçeceğim, sana getiririm oraya kadar sen yorulma. Ben zaten oraya gidiyorum diyor. Dünyevi bir işini ben seni göreyim diyor. O kişi diyor, yok diyor, benim dünyevi bir işim yok diyor. Ben orada bir din kardeşim var diyor. Ben onu Allah rızası için görmeye gidiyorum diyor.
Halini sormaya gidiyorum diyor. O kişi diyor ki o zaman ben diyor insan değilim diyor. Ben diyor meleğim diyor. Cenab-ı Hak sana gönderdi beni. Sen nasıl o din kardeşini seviyorsan Allah da seni o şekilde seviyor buyurdu. Cenab-ı Hak inşallah cümlemiz inşallah bu hadis-i şerifin şumulünden hisseler ihsan eylesin. Lillahi Teala Fatiha.